Bir daha benim üstüne hikmet. <gülüyor> <gülüyor> Ada konserlerinde çok derin görüyoruz. Ağlayanları gördük, kızanları gördük. Ama birkaç saat önce gördüklerimizi hiç görmedik. Seninki apaçık, önce sözlü, sonra da fiziki saldırır. Diskalifiye etmemek için bütün şartları zorlarım. İşte ne kadar zorlar mı? Limit de tam senin geldiğin yer. Yani. Bu açıdan baktığımız zaman aldığımız karar gereği